Başkanım, Gürpınar'daki vatandaşlarla röportaj gerçekleştirdik. Hepsi sizi çok sevdiğini ve sizden çok memnun olduğunu dile getirdiler.
Evet.
Siz onlar için yeni projeler hayata geçirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii şimdi bir adaylık süreci var. Aday adaylığı süreci var. Bu projeleri açıklamamız çok doğru olmaz. Fakat şunu söylüyoruz, durmak yok, yola devam. Hizmete devam, millete hizmetkarlığa devam. Ben de Gürpınarları çok seviyorum. 2 ay sonra neredeyse 5 yılımız dolmuş olacak ve ben bir gün tatil yapmamışım. Bir gün dinlenmemişim, her gün buradayım, vatandaşımla beraberim, onların derdini dinlemeye çalışıyorum, çözüm üretmeye çalışıyorum. Bakarız değil, yaparız sloganıyla insanlarımızın hayatını kolaylaştırmak için buradayız. Tabii belediye başkanlığı makamı milletin makamıdır. Yani şunu da söyleyeyim, başladığım günden bu yana 21.800 insanla bu odada görüşmüşüm. Birebir sorunlarını dinlemişim. Randevu sistemini hiçbir zaman oluşturmadık. Hiç kimseye randevunuz yok demedik ve benim bu vatandaşımıza sözümdür. Herkes gelip burada rahat bir şekilde oturuyor, çayını kahvesini içiyor, sorununu anlatıyor ve çözüm üretip gidiyor. Biz de insanımızı seviyoruz ve bunun için buradayız. Yani sırf bu makamları işgal etmek için burada değiliz. İnşallah önümüzdeki dönemde yine Sayın Cumhurbaşkanımız, teşkilatlarımız uygun görürse bu hizmeti devam ettireceğiz.